Değerli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mevlana Celaleddin Rumi Pir'in 750 yıl geçmiş Konya'da ölümünden sonra Selçuklu Veziri Süleyman Pervane'nin hanımı Gürcü Hatun'un Tebrizli Mimar Bedrettin'e 120 bin Selçuklu dinarı toplayarak o Mevlana'ya yakışır muhteşem dört fil ayağını yaptırması kadınların günümüzde aslında en önemli değerinin birisidir. Selçuklu'da kadınlara ne kadar, Türklerde kadınlara ne kadar değer verildiğini bir kadının eseridir o. Bunu belirteyim. 800 yıl önce muhteşem şeyler söyleyen pir, gönül ustası, söz ustası, sevgi ustası, inanç ustası, felsefesi asla bazılarının iddia ettiği gibi din bilginliği, Arap felsefesi falan asla değildir Mevlana. Kur'an'ın özünü iyi idrak etmiş, inançlı bir Müslümandır. 800 yıl önce yazdığı Mesnevi, Divan-ı Kebir'den alıntılar yaparlar. Kitaplar, dergiler yayınlamaya başlarlar. Aslında Mevlana'yı gerçeğinden uzaklaştıran, sözde Arap bilgini, Arap dervişi, din adamı, İslam'ın temsilcisi gibi göstermek, İslam'ı yaymak için dünyaya gelmiş bilge gibi göstermek isteyenler sadece yanılmışlardır. Mevlana asla bir tebliğci değildir değerli dostlar. Aslında bir grup daha var. Mevlana'nın dünyaya özgü felsefesini anlayamadıkları için sema sadece Konya'ya aittir. Konya'dan başka yerde sema yapılmaz gibi saçma sapan şeyler söylüyorlar. Halbuki Mevlevi dergahlarının dünyanın bir ucundan bir ucuna olduğundan habersizdirler. Dolayısıyla Mevlana'yı hala biz anlayamadık. Değerini hala Konya'da anlamış değildir. Çünkü Mevlana şekerinden rant devşirenler, düğün nişanlarda iki kişilik sema gösterisi yapanlar, ekmek salonuna ismini verenler, kıymayla peyniri kavuşturduğunda Mevlana böreği adı verenler, hatta ve hatta Mevlana nakliyat ambarına bile isim veren bir Konya ile karşı karşıyayız. Bu Mevlana'ya büyük bir hakarettir. Şems ile karşılaşmış bilge insandan felsefe öğrenmiş, eserler yazmış, gönül ustası, gönül şairidir Mevlana. Şiirleri derin bir insan sevgisini anlatır. Mevlana şiiri bir gaye değil bir vasıta sayar. Mevlana divandaki şiirleri Mesnevi gibi irticalen çoğunun birer münasebetle söylemiş. O sema ederken şiir söylemeye başlar ve katiplerince bunu yazmasını isterdi. Dolayısıyla onun her şiirinde bir öğretme kaygısı, bir telkin fikri vardır.
Bir yandan dünyadan, tabiattan ayrılmayışı, bir yandan derin, geniş, sınırsız bir dünya sevgisi, insan ve insanlık aşkı, yaşayışa bağlanmış bir yandan da kuvvetli bir görüş kabiliyeti, canlı bir hassasiyet, bu şiirlerdeki didaktik unsuru lirizmle yoğurmuş adeta bir belirsizlik halinde eserler yayınlamıştır. Mevlana'da ondan önce kalıplaşmış, donmuş olan tasavvuf nasıl canlı, insani, reformcu, bencillikten tamamıyla uzak, moralist bir sistem haline gelmiş, bütün varlığı kapsayan bir aşk görüşü olmuşsa, şiir de onun ağzında aynı inancın, aynı aşkın, aynı görüşün ifadesi olmuştur. Mevlana'nın şiirlerindeki ikinci unsur da halk unsurudur değerli dostlar. Zamanın onun dili halk dilidir, halk Farsçasıdır. Mektuplarında bile meramını anlatırken halk dilini kullanmıştır. Onun şiirlerinde halk dilinin bütün hassasiyetlerini, bütün halk tabirlerini buluruz. O halka, halkın diliyle hitap etmiş, tekellüften kaçınmış, hayatında olduğu gibi şiirinde de halktan ayrılmamıştır Mevlana. Zaten açıkçası Mevlana halkla konuşur, halkla haşir neşir olur, halkla yaşar. Ve 800 yıl önce bizlere neler söylemiş? Sütten çıkan her kaşık aktır. Asıl olan içinden çıktığı sütü ak bırakmaktır demiş. Üzülme, herkes ölür. Kimi yüreğe, kimi toprağa gömülür demiş. Böbürlenme, doğumun bir damla su, ölümün bir avuç toprak demiştir. Mevlana'yı en iyi tercüme eden Abdülbaki Gökpınarlı'yı saygıyla ve hürmetle anmamız gerekiyor. Mevlana'nın hiç sansürsüz tek tercümesini yapan Türkiye'deki en önemli profesörlerden birisidir. Ve kendisi Mevlana'nın Mesnevisini Divan-ı Kebir'ini tercüme ederken onun şiirlerini en iyi şekilde şiir haline getirebilecek günümüz Türkçesiyle Abdülhak Kadir'i bulmuş. Abdülhak Kadir'e 64 tane şiirini günümüzün Türkçesiyle yayınlamış ve kendisine bu muhteşem şiirler için teşekkür etmiştir. Ben son olarak size Ben Neyim adlı Abdülhak Kadir'in çevirdiği Mevlana'nın bir şiirini arz edip sözümü bitirmek istiyorum. Olduğum gibi kim görebilir beni? Ne rengim var benim, ne nişanım. Benim de bildiğim sırlar var diyeceksin ama hem o sırlarım ben, hem o sırları saklayanım. Bu gönül ne vakit durulacak bilmem ama şu anda hiç kımıldamadan duran da benim, yürüyen giden de ben. Ben bir denizim kendi varlığı içinde taşan, uçsuz, bucaksız, alabildiğine geniş, kıyısız, hür bir deniz.
İki dünya da yok oldu gitti bende, artık bu dünyadan sorsunlar beni. Ne bu dünyadan ne o dünyadan. Sen bizim tıpkımızsın dedim ey can. Ama yaptın dedi, o da ne demek? Şu gördüklerin hep benim. Yoksa dedim sen o musun? Hey kendine gel, sus dedi. Benim ne olduğum dedi dile gelmez. Öyleyse dedim işte sana dilsiz dudaksız konuşan biri. Yoklukta ayaksız yürümedeyim ben, gökteki ay gibi. İşte sana elsiz ayaksız durmadan koşan biri. Böyle koşup durmak dedi bir ses. Senin nene gerek? Bak bana apaçık ortadayım. Bir gene gizliyim. Sen beni gör, asıl beni. Eşi bulunmaz gizli maden olmuşum. Eşi bulunmaz bir deniz olmuşum ben. Tebriz-i Şems'i gördüğümden beri. Saygılarımla.
Çok teşekkürler hocamıza. Sırada eğitimci yazarımız Ahmet Hulusi Beyefendi var.